Tamam, temiz burası.
Kanka
Sağ.
Furkan abi korktun mu?
şey, şeye bak ya.
Araba var.
Bu, bu adam winleyecek biliyor musun oyunu?
Ha ha. Bu çocuk. Ona yo yo mermi atarsan uzak.
Önümüzde adam, önümüzde.
Adam adam gördün mü?
Önünde lan.
Sabit durma, sabit durma.
Bas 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 ona. Ya bombam yok kanka işte, bomba yok ya.
Ne oldu Ali?
Furkan abiye söylüyorum.
Buyur canım.
Bakma kanka.
Korktun mu abi?
Yok oyun şey
Başka sıkıyor, başka sıkıyor.
Kanka bir dakika.
oynayamıyorum ki. Soldan sıkıyor ha. Mehmet Mehmet.
Gözükmüyor ki kanka, susturucu var işte ya.
Dur dur. Smoke var mı smoke?
Araba geliyor.
Aynen orospu çocuğu da buraya geliyor. Adam. Geldi adam. Adam. Bravo oğlum. Solun. Arkası çıksın onun arkasından vurur. Sağında.
Sağ ol.
Sağında. Ah lan. Bir canı var ha. Ona göre oyna. Makine. Makine. Sakin ol. Onu da vurdum. yirmi mermim var. Adam oyuncu.
<laughs> Araba araba.
Sakin. Geldi orospu çocuğu geldi.
Arkanda arkanda.
Sık sık. İyi. Taşta kal.
Arka.
Taş, taşın üstüne kal oğlum.
Mehmet.
Taşın üstüne çık. Ah be.
Al. <laughs>
İki kişilermiş lan. Çok iyi çok iyi.
Kanka üç üç ne çıkıştı?
Nice nice.
Kanka ya.
Neyse iyi iyi oynadık, iyi oynadık.
İyi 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 iyi.
İkinci bitirdik.
Süper. Zırh olmasa alırdım. Memo'ya bak, yargı dağıttı lan sonunda. Akıl oyunları falan.
Ya var ya, kovala. <laughs>
Lan Memoli.
Kaçan kovalanır.